Soruyordun ilk yaz işte. Uyanıp bir bahçeyi dinliyoruz. Tenhalık böyle. Dallar mı kırılmış, sarmaşıklar mı toz içinde? Beklesem hemen geleceksin. Tam öyle geleceksin. Oysa hep yanımdasın. Seninle her şey yanımda. Kırık dökük de olsa yanımda. Mesela çok sevdiğim bir deniz bile yanımda. Yarısı yenmiş bir elmaydık bana sorarsan. İkimizdik. İki kişi değildik. Bakıyorsak birlikte bakıyorduk gözlerimin içine. Birlikte gözlerin içine bakıyorduk senin. Yanlıştı, doğruydu hiç bilmiyorum. Sanki bir bakıma ayrılık böyle. Karşılıklı otursak da ne zaman masa örtüsünü ikiye bölen ellerimizdi. Bir tırnak yeşilinden gerisin geriye, ayak bileklerimizden gerisin geriye. Bütün bunlar gereksiz bilmiyorum sanma. Gereksiz ama yalnızlık böyle. Soruyordun. İlk yaz işte.